Profesyonel duruşun ilk önemli noktası kişisel özen. Kişisel özen ne demek? Kişisel özen tabii ki öncelikle kişisel bakımın tam olması demek. Her gün işe, her gün yaptığımız belki bir mülakata, belki bir görüşmeye gerçekten bakımlı ve temiz olarak gidebilmek. İkinci önemli konu duruşumuzu gayet dik yapmak. Dikkat ettiyseniz duruş dik olunca nefes daha gür ve konuşma daha kolay oluyor. Her şeyin yanında tabii sizin de çok merak ettiğiniz tarz konusu var. Tarz nasıl yaratılır? Eminim birçok videoyu, birçok hesabı bu şekilde takip ediyorsunuz. Ama ilk önce tarz sizsiniz. Yani kendi tarzınızı kendiniz oluşturmak için ne size gider, hangi renklerle daha iyi uyum sağlıyorsunuz, hangi konuşma tonunu daha iyi kullanıyorsunuz ve tabii ki aynı önünde yapacağınız provalar da profesyonel duruşunuza, yani kişisel özeninize çok çok güzel renkler katacaktır. Burada önemli olan noktalardan biri kültürel birikim, yani entelektüelite. Bunun çok önemli olmadığını düşünebilirsiniz. Çünkü işimi yaparım, kendimi gösteririm, sonuçlar gelir, performansım ortaya çıkar. Ancak kültürel birikim sizlere farklı bakış açıları getirir. Bir meseleye çok farklı bakış açısıyla baktığınız zaman o meseleyi çözmek için daha farklı alternatifler üretmiş olursunuz. O yüzden kitap okumaya devam, farklı kaynaklardan zenginleşmeye devam. Bu bir sinema olur, sanat eseri olur, tiyatro olur. Ancak ve ancak bu şekilde genişleyebilir, bu şekilde perspektifimizi zenginleştirebilir ve bu şekilde yaptığımız işe veya yarattığımız dünyaya katkıda bulunabiliriz. Ve çok önemli olduğunu düşündüğünüz, benim de düşündüğüm bir konu. Profesyonel duruşun en önemli noktalarından biri, o da etkili ilişkiler kurma. Sizleri duyuyor gibiyim. Bazılarınız buna referans, torpil vesaire gibi kelimeler de kullanıyor ama şöyle düşünün. İnsan yakınında olduğu ve iyi tanıdığı insanlarla çalışmak istemez mi? Tabii ki ister. Siz de arkadaşlarınızla beraber bazen iş kurmayı düşünmediniz mi? Veya beraber çalışmayı? İş hayatı da böyle. Etkili ilişkiler kurduğunuz zaman, iki taraf da birbirine faydalı işler yapıyor olduğu zaman o zaman kariyerler beraber gelişiyor ve beraber yol alınabiliyor. Unutmayın ki iki birden büyüktür ve siz ilişkilerinizi güçlü kurdukça, herkesin kazandığı bir ortam yaratmaya çalıştıkça hem kariyeriniz gelişecek hem de size daha büyük katkılar sunulacak. Profesyonel duruşta hikaye anlatımı. Burada dünyaca ünlü, olağanüstü kitapları olan Leo Tolstoy'dan bir alıntı yapmak istiyorum. Yiyordu, içiyordu, uyuyordu, uyanıyordu ama yaşamıyordu. Şu anlatımın sadeliğine bakar mısınız? İşte hem mülakatlarınızda hem de projelerinizde veya çalıştığınız işte bu anlatımın bu sadeliği sizlere birçok kapı açacak. Bunu yapmak için ne yapabilirsiniz? Tabii ki bol bol prezentasyon, bol bol okuma, bol bol projelerde çalışma ve insanlardan geri bildirim alma. Ama her şeyin başında ve her şeyin başında bilgiyi organize şekilde anlatmak için çaba sarf etme. Sade anlatım müthiş bir hayat getirir. Bunu aklınızdan çıkarmayın.